Evet hanımlar, gördüğünüz gibi böyle bir parkur kuracağız. Bu parkuru gelin sevgili izleyicilerimizle beraber şöyle bir gezelim. İşte Samet. Samet sizin eşiniz gibi düşünün. Böyle giyecek, bavulları alacak, paleti olacak ve nereden başlayacak? Tepeden başlayacak. Gel Samet. Evet Samet.
Samet.
Gördüğünüz gibi çok daha yeni bir çocuk. Evet Samet, hazır mısın? üç, iki, bir, başla.
Koş, koş.
Görüyorsunuz.
Samet koş.
Evet, hepsine ayağını sokacak.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Gerçekten işte bu.
Aa. Samet takıldı. Samet'in sağ ayağı lastiğin içinde kaldı. Sol ayağı da kaldı. Birini kurtardı.
Samet gidiyor. Bakalım Samet kaç saniyede tamamlayacak? Çıkışında sıkıntı olur mu?
Yan yan bas Samet ya.
Bakıyoruz ve bitti. Tamam Samet'im, teşekkür ederiz. Üç turu kaç saniyede tamamlar eşiniz? İddiamız bu.
Evet.
Paletimiz bu.
Evet.
Unicorn'umuz bu. Samet'in gidişi görüyorsunuz. Yani aslında ayağının takılması bir örnek oldu. Takılabilir, takılmaya da bilir.
Ama yürüyerek yürüdü Samet. Koşabilirlerdi.
Koşabilir, paletle koşar koşamaz. Daha önce palet giyen vardır yoktur. Bütün bu hesaplamaları güzel yapalım ve iddiayı eşime bırakıyorum.
Evet. Daha önce oynadığımızda yapılan en iyi iddia altmış sekiz saniye üç tur.
altmış sekiz.
En kötüsü de yüz yetmiş üç saniye üç tur. Hicran, seninle başlıyorum. üç tur kaç saniyede atılır?
Son iddiamı iki yüzde bitirmiştim. iki yüzde başlamak istiyorum.
iki yüzle başlıyor Hicran.
iki yüze alıştı ya.
Gonca.
yüz otuz üç.
yüz otuz üç dedi Gonca.
yüz otuz iki.
yüz otuz iki.
yüz yirmi.
yüz yirmi geldi Hicran'dan.
Rekor kaç demiştiniz?
Rekor, rekor altmış sekiz saniye.
altmış sekiz.
Yani yapan en kötü yüz yetmiş üç.
Yapamayan?
yetmiş sekiz var, doksan bir var.
yüz on.
yüz on geldi Büşra'dan. Hicran.
yetmiş.
yetmiş dedi Hicran. Güzel. Gonca.
Ya bir kalayım.
Gonca bir kalayım dedi yüz otuz üçte. Melike.
yüz dokuz.
yüz dokuz geldi Melike'den. Büşra.
yüz sekiz.
yüz sekiz geldi Büşra'dan.
yüz yedi.
yüz yedi geldi Melike'den.
altmış dokuz.
altmış dokuz dedi Gonca. Güzel.
Eyvah.
altmış dokuz dedi Gonca. Büşra.
yüz.
yüz geldi Büşra'dan. Hicran.
Parkura bakıyorum.
Evet.
Biz bu parkuru evde yaptık.
Nasıl?
Yani aynısını yapmadık ama valizlerle denedik.
Palette giydi mi?
Palet giymedi ama ayağını rahatsız edecek bir şeyler bağladık falan.
<laughs> Ya mükemmel ya. Evde nelere sebep oluyoruz sevgili izleyenler.
Palet giymemek çok komik.
Lütfen evde deneyin.
Evde denemeyin.
Bizim oyunlarımızı evde deneyebilirsiniz.
<laughs>
Kaç saniye yapmıştı o zaman?
Biz böyle salondan koridora, yatak odasının oradan böyle dönüş alıp tekrar. <laughs>
<laughs> Mükemmel ya.
Harika.
Ee, karışmıyorum ya, yetmiş olsun.
yetmiş olsun.
Kalsın şimdilik.
Kalsın.
Kalsın.
Melike.
doksan beş.
doksan beş geldi Melike'den.
seksen dokuz.
seksen dokuz dedi Büşra.
Daha da inme. Daha da inme.
Melike.
Ben kalıyorum.
Ben kalıyorum dedi. Ben o zaman iddiayı kapatıyorum. Kaybeden bir saniye, bir saniyeyle kaybedecek. Emin misiniz? Hicran. Bir saniye. Ben kapatıyorum o zaman.
Kalıyorum.
Kapatıyorum. İddiaları kapatıyorum. Kapa.
altmış sekiz.
altmış sekiz dedi Hicran. Güzel. Gonca.
altmış dokuzda kalıyor.
altmış dokuzda kalayım dedi Gonca. altmış dokuzda kalıyor. Melike.
seksen bir.
seksen bir geldi Melike'den.
Kapatın Berfu Hanım.
Diyorum ve duruyorum.
Evet, hadi
Kapatın.
Düzce plakası.
kapatın lütfen, lütfen, lütfen.
Büşra.
seksen.
Uğurlu.
seksen dedi Büşra.
Kapatın Berfu Hanım.
Kapatın.
Ben kalıyorum. Uğruna inanıyorum. Düzce.
Yani bir saniyeyle kaybedecek kaybeden iki yüz puan değerindeki oyun.
otuz saniye indik öyle olunca.
Kazanan direkt finale gidecek.
Ben kal. Hayır.
Ben kapatıyorum iddiayı.
Ben...
Evet.
Kapatıyorum, kapatıyorum, kapattım.
Tamam. Bravo.
Kapandı.
Kalsaydık yukarıda niye boşuna cebelleştik?
Evet yani.
Hadi bakalım en düşük iddianın sahibi Melike ve Yunus. İddiaları seksen bir. Bakalım yapabilecekler mi? Hazırsak ikinci oyuna başlıyoruz.
Evet sevgili izleyenler. İşte Çilingir, işte Yunus, işte köpeklerin efendisi Yunus.
Neşeli bir Yunus.
Hazır mısın Yunus?
Unicorn'uyla.
Hazırım.
Biraz boydan korktu ama hallolabilir, bir şekilde çözersin gibi
Evet.
Yan çevirdi bak bavulları.
geliyor.
Hallettik.
Evet, bir şekilde çözeceksin gibi duruyor. Hazırsan bavulunu eline alıyor Yunus. Hep birlikte geriye doğru sayıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir. Başla Yunus. Hadi bakalım.
Evet, hızlı bir iniş.
Oo.
Oo, güzel giriş.
Güzel geçti.
<laughs> Ya.
Vay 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 vay, çok iyi gidiyor.
Vay be.
Çok iyi gidiyor.
Kocam ya, beni pişman ettin.
Ayağa takılmazsa bravo.
Güzel. Koş Yunus, koş.
Yunus çok inanılmaz koşuyor Yunus. Evet, çok zormuş dedi.
Dikkat et, dikkat et.
Çıkarken bir Evet, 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 evet.
Çok iyi gidiyorsun.
Çok hızlı gidiyor. Bravo.
Güzel gidiyorsun Yunus.
Evet Yunus seke seke ceylan gibi gidiyor maşallah.
Koş koş koş. Koş koş koş.
Ne kadar paletle rahat. Ne kadar paletle rahat.
Kocam aman
Evet, evet, dikkat etmesi
Benim kem göz.
aman kocam aman kocam.
lazım. Yani eşimin şom ağzı.
Ben bu kadar nazar. Kem göz ya, kem gözlüyüm.
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim. Bir daha laf etmeyeceğim. Aa!
Evet, atmaya çalışıyor. Üçüncü turda artık yorulmaya başladı ama iyi gidiyor.
Paletin teki çıktı ya.
Evet, paleti köseli bir ayakkabıya çevirdi Yunus. Evet, geldi.
Çok yorucu.
Geldi Yunus.
Çok daha iyi yaptı seksen birden.
Evet.
He, tahminimden daha iyi yaptı diyorsun.
Ama ben ama ben o kendine güvenmediği için bunu yapmıştım.
Muhtemelen. Sen çok iyiymişsin Yunus. Niye kendine güvenmedin?
Çok kötüyüm.
Ama güzel koştun.
<laughs> Orada iyi olabilirim ama şu an kötü.
Düzceliler böyle paletle koşar mı kendi aralarında?
Paleti yamultmuşsun hırstan. <laughs>
Bir tane...
İnanılmaz. Burada yani daha önce oynadık paleti altına alan hiç görmemiştim ben. Yani altına aldın, paleti hakikaten kösele ayakkabı yapıp devam ettin.
Nasıl gittiğime dair hiçbir fikrim yok.
Onu bilerek yapmadın ha?
Çok iyi gittin ama.
İyi mi gittim?
Çok iyi. Sekerek koşuyordun böyle tin tin tin.
Evet, şu an bence en iyi rekordan daha aşağıdasın. Bence.
Korktum ama şurada düşeceğim diye.
Öyleyse üzülür müsünüz?
Üzülürüm. Ama ben o istediği için bunu yaptım. Çünkü bana şey demişti, yüz on saniye söyle bu oyunda demişti.
Bu gelirse siz her oyunu böyle bunu yüz on de, bunu bilmem ne yap diye çalıştınız mı?
E, izledik tabii ki.
Baktınız.
<laughs> Baktık.
Helal olsun.
Ha.
Ama şey de demiştim.
Yani
Evet.
seksen beşin altına düşerse zorla demiştim yani. yüz on olunca rahat giderdim de bilmiyorum.
demiş miydin öyle?
Ne yaptım gerçi bilmiyorum ama.
Zorlasaydın keşke azıcık.
Ya aslında zorlamak istiyordum da Yunus'un tepkisini bilemedim. Şimdi evde başımın etini yer.
Konuşacak bır bır bır.
Konuşacak. Şimdi yine konuşacak da.
Sağa sola çorap atacak daha da beter.
Evet, daha da beter.
Sadece bir kere sevgili eşim senin paletle ne kadar rahat yürüdüğünü söylerken takla atıyordun orada.
Artık çorap atabilirim ama bence.
Evet.
Evet.
Ne kadar paletle rahat Allah'tan.
Teşekkürler. İki saniyeyle kaçırmam inşallah.
Ben çok ya şomazlıyım, bir daha söylemeyeceğim.
<laughs>
Bakalım eğer o iki saniyeyi kap, yani kaybettiysen o iki saniyeyle hakkını helal et.
Helal olsun.
seksen bir saniye dediler. Bakalım kaç saniye yaptılar. Tamı tamına.
Çok iyi yaptı.
Heyecanlıyım.
Yunus indi bindi, biraz ayağa takıldı, koştu geldi.
kırk.
Paleti ayağının altına aldı ve yetmiş yedi saniyede geldi.
<laughs> Evet.
Güzel aslında. Çok üstünde yapmamışsınız.
Evet, evet.
O yüzden iyi. Yani iyi bir sınırda yapmışsınız.
Güzelmiş. Evet.
Beğendiniz.
Yok
Güzel.
Evet.
güzelmiş.
Liderlik
Şeyin güzelmiş.
Evet, güzel güzel.
koltuğuna horoz öttürmeyi size alabiliriz yine.
Evet.
O meşhur horozunuzdan fiu fiu fiu
İddiası güzelmiş.
Evet, yine
fiu.
Teşekkürler.
koltuğumuz başımıza geldi ve Yunus'a liderlik horozu geliyor.
Yunus'u öttürecek.
Tadımız kaçacak. Ne yapacağız bilmiyorum.
Kendime hakim olacağım bu sefer.
Kendine hakim olacak hiç söz veriyor bize. Alkışlarla liderlik koltuğunu alıyoruz sevgili misafirler.
Teşekkürler.
Buyur kocam, buyur gel.
Çıkar istersen.
Ben sana
Sağ ayağın
Ağır ağır ineceksin
yardımcı olayım, gel.
çıkmış zaten, dikkat et.
bu merdivenlerden.
Ayağıma bir şey batıyor diyorum.
Eşine yardım etti. Eski günlerdeki gibi köpek.
Paletleri de çorap gibi fırlatacaksın diye bir tık.
Evet, liderlik horozumuzu.
<laughs>
Buna bir delik melik açamıyoruz mu ötmesin ya? Öyle bir şey var mı?
İçeriden dur, çıkıyor, çıkıyor.
Tamam, ben bu sefer ama olmadık.
Evet, liderlik horozu. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet,
Bu
Haydi gitti.
Yunus gidiyor.
sende dursun, al.
Gel.
Yunus cezalısın, çok öttürüyorsun diye. Alkışlarla alıyoruz lider.
Teşekkürler.
Evet. İlk iddiadan yetmiş yedi yaptılar ve liderlik horozunun bir kısmını verdik. O da ötüyor, onu da öttürüyor ya.
Ya öttürmeye başladı. Flüt gibi horozu çalıyor ya. Çıldıracağım artık. <laughs> Ya.
Biraz dinleneyim daha fazla.
Flüt gibi horoz çalan ilk defa görüyorum. İnanılmaz.
Aşkım yanlış parçayı vermişsin ya. Bunu verecektin, al.
Ya ben ne bileyim onu öttürebileceğimi ya. Bunu da öttürür, bunu da öttürür.
Al bunu öttür, al. Yok, bunda delik yok zaten. Al. Yunus sana, sana bunu veriyor.
Cezalısın. <laughs>
Onu da sakladı arkaya. Tamam hadi verdik tam parça. Hak ettin sen.
Hak etti. Şu an öttürmeyi hak etti.
Sen horozu öyle öttürebiliyorsan hak ettin. Evet, şimdi seksen saniye iddiası var. Bakalım Büşra ve Tunahan seksen saniyede parkuru tamamlayabilecekler mi? Haydi bakalım.
Büşra Tunağan iddiaları seksen. Bakalım seksen saniyede üç tur atabilecek misin Tunağan?
Aşkım.
Yapacağım inşallah.
<laughs>
<laughs> Ama oradan kolay gibi gözüküyor da buradan gerçekten zor.
Çok zor durumda. Zorlandın mı şu an?
E, yani bir tık zor gibi. Şu şu biraz
Bavullar mı ağır geldi?
Bıraksana bir başlarken al.
büyük. Yani büyük salıyor. Hayır, bavullardan alakası yok da şu biraz büyük.
Hiç şişme bir unicorn'un içine girmiş miydin?
Yok, hayatta
<laughs> Paletle yürümeyi denediniz mi evde? Yarışmayı izlediniz mi?
<laughs> yok.
İzledik ama denemedik.
Denemedik.
Peki beğendin mi iddiayı? seksen saniye
Yani oradan bakınca bir tık daha düşebilirdi diyordum aslında ama seksen saniye iyi bir rakam.
iyi gibi geldi.
Evet.
Yapmanız lazım. Şu an oyun kritik. iki yüz puan
Evet.
Evet.
değerinde önemli
Evet.
Lütfen.
yerlerdeyiz.
Lütfen.
Bir ısırmak ister misiniz birbirinizi?
Koş yani.
<laughs>
Kazan, yani bunu geçersem, kazanırsam ısıracağım.
<laughs> Bir şuradan bir tanecik veririm.
Bir lokma veririm diye düşünüyorum. Bir lokma veririm.
Aynen, bir lokma şuradan veririm.
Isırarak unicorn'u patlatın. Öyle bir finalde öyle bir kutlama yaparız.
<laughs> O zaman
Hazır mısınız?
Hazırım.
e, bir şöyle söyleyeyim.
Üç tane...
Aşkım söylediğim gibi onların içinden basma, tamam mı?
Tamam, tamam.
Böyle geç.
Tamam.
Anladım.
Koş.
<laughs> Üçten geriye sayıyorum, sonra başlayabilirsin.
Anladı anladı.
Tamamdır.
Üç, iki,
İki, bir, başla.
Bir, başla. Aşkım çok dikkat et. Koş, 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 koş.
Evet.
Oy, düzeltsene.
Koş. Allah bir şey yok. Koş, koş, koş. Aşkım devam et. Devam et. Çek, hızlı çek ayağını. Koş, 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 <laughs> koş.
İnanılmaz şeyler yaşıyoruz.
Koş aşkım. Tunahan, hadi, hadi, hadi. Koş, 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 koş.
Yan çıktı.
Güzel çıktı ama, çok güzel çıktı.
Devam et, devam et, devam et.
Avantaj kazandı orada.
Koş, koş, koş. Hızlan, hızlan.
Hızlandı. Orada bir ayağı soktu ama göremiyor.
Çok geçirme ayağını. Devam et. Koş, koş.
Evet, kurtardı.
Devam et. Koş, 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 koş.
Koş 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 Tunan, koş.
Dediğim gibi burada. Evet, evet,
Dikkat
Çok hızlı geliyor.
evet.
et, dikkat et.
Aşkım.
Aman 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 aman. Çok hızlı geliyor. Aman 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 aman.
Aşkım. Tamam hadi.
Evet Tunahan.
Koş, koş.
Tuna koşman lazım.
Koş. Koş. Aşkım.
Evet. Tunahan inanılmaz şeyler yapıyor.
Ay, ayağından çıktı. Koş. Koş, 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 koş.
En zor yeri de en kolay geçtiği yer yapıyor.
Hadi.
Tunan.
Hadi aşkım. Hadi.
Evet.
İki ayağınla bas, bas hemen.
Aşkım.
İnanılmaz.
Bravo. Çok düştün kalktın. Gülme gülme Büşra, gülme. Çocuk düştü kalktı, niye gülüyorsun çocuğa?
Ama son düşüşü biraz komik oldu ya.
Hadi.
Evet. Orada böyle bir Efe'ye bağladı böyle. Hey diye böyle bir durdu. Şöyle şeyler yaptı. Her seferinde de düştün orada Tunahan.
Kıyamam, canı yandı ama.
Acıdı mı canın?
Yok yok, ben de sıkıntı yok.
İyi misin? Büşra o kadar eğleniyor ki.
Çıkarabilir miyim bunu?
Lütfen çıkar.
Ya biraz dursun, sana oldu ya.
Yok abi yok.
Ayakkabı nerede?
Keşke bu çorapları görmeseydik ama ya.
İşte vallahi diyecektim demeyeyim dedim, biliyor musun?
Ama artık moda bu çorap bu.
Senin ayağına da çok yakışır biliyor musun o baba çorapları?
Giyerim. Evet sevgili izleyenler.
İyi eğlendim.
Kıyamam.
Tunahan gerçekten parkurun
<laughs> Yaptım bence inşallah. İnşallah.
Devirdin, düştün, lastiklere girdin, çıkamadın. En kolay da merdivene çıktın sona kadar. Sonda bir tık tökezledim merdivende.
Evet.
yaptınız mı sizce?
Ya bilmiyorum, belki seksen beş falan olabilir.
İnşallah.
İnşallah yapmışızdır.
İddiaları seksen saniyeydi. Yani düştün, kalktın, o paletleri yamulttun, üstüne bastın, ayağından çıkarttın. Her yeri devirdin. Ortalığı da topluyorsun. <laughs>
Dağıttık, toparlayalım.
İddiaları seksen saniye. Yaptıkları süre Yaptıkları süre her turda bir kere düşmesine rağmen yetmiş saniye.
Yaptım.
Bravo!
Bravo! Isırın be birbirinizi doya doya. Halt girin birbirinize.
Eda.
<laughs>
Hadi ısır hadi. Hadi şurada
Evet.
Hadi ısır. Hadi bir lokma Tuna bir.
bir tane al bir tane.
Şimdi
Liderlik koltuğu el değiştiriyor.
Ayakkabını al gel aşkım. Dur.
bekle.
Çok da artık horozlara fısıldayan adam onu çok acayip kullanmaya başladı. Üzgün bir şekilde teslim ediyor Tunahan'a.
Horozundan ayrılıyor.
Alkışlarla
Böyle mi gelecek?
Bravo.
yerinize, ait olduğunuz yere.
Geç geçmiş ola.
Gel hadi öyle alacağız.
yetmiş saniye.
Buyurun.
Kocamansın evet.
Çok iyi bir süre.
Bozu, bozulmuş mu?
Horoz devir.
Ah, hayır bozmadım.
Tamir etti ya, el işçiliği var onun ya, hiç merak etme.
Horoza ne yapmış, ne yapmış ya Allah'ım.
Evet, yetmiş saniye güzel, çok iyi bir skor yaptı.
Evet, güzel, çok güzel yapıldı.
Bu yetmiş saniye neye sebep oldu sayın seyirciler? altmış dokuz altmış sekiz saniyelerde yapılabilir duruyor.
Yapılabilir.
Bakalım yapabilecek mi? Gonca ve Reha geliyor altmış dokuz saniyeyle. Evet sevgili izleyenler, Reha ile Gonca iddia altmış dokuz. Ne diyorsun Reha?
altmış dokuz çok iddialı. Ee, bakalım iddiamızı e, yapmaya çalışacağız. Eşim bana güveniyor. <laughs> Eşim beni bildiğini söylüyor.
Yapacaksın.
Biz de onu
Biliyor mu sence eşin seni?
e, sanki biraz e, az <laughs> sıkıntılı.
Gözünde mi büyütüyor seni?
Biraz büyütüyor ya.
Vallahi mı? Sence sen kaç yaparsın?
Evet. Yani yapmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım.
Yaparsın.
Bunu da
Bakalım.
Yaparsın.
kazanırsa yine aynı iddia geçerli mi?
Tam veriyorum.
Hakkı ve Engin'e kavuşabilecek mi?
Kavuşsun, veriyorum izni.
Aha bunda da var.
Var.
Hadi yap bak.
Hakkı ile Engin.
Hakkı ve Engin'e koşuyormuş gibi koş.
Size size koş.
Lütfen.
<laughs> Size koşuyorum.
Bu çocuk size koşuyor. Yazlıklarını aldı. Paletini aldı.
Bavullarını hazırladı.
Eğer mesela diyelim ki tatili kazandınız bugün.
Tamam.
Hakkı ile Engin'le gitsin mi be?
Yok, o kadar da
Ay, o da değil ya.
O da abartı oldu sevgili
değil ama ya. O kadar
Ama Hakkı ve,
izleyenler. <laughs>
da.
ama Hakkı ve Engin'e erkek erkeğe tatile gidebilir mi?
<laughs> O kadar da. Hayır.
Hayır şu an şu an.
Hayır. Bir gece iznim var bak, bir gece.
Bir gece, evet.
Hayır onu bir, bir dahaki oynarız. Finale doğru o izinleri alırız.
Ha, evet, o zaman söylerim, arttırırım.
Sen şunu al da şu altmış dokuzu yap da bir Hakkı'yla Engin'i bir
Şurayı atlattık mı?
Hadi.
selamla.
Hadi.
Birini
Hazırsak hep birlikte başlıyoruz.
Hazırız.
üç, iki, bir, başla.
İki, bir.
Evet.
Topuk, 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 topuk. Yan bas, yan
Temkinli indi.
Hakkı'yla Engin.
bas, yan bas, yan bas. Yan
Reha.
Reha koş!
bas, koş, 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 koş.
Koş Reha, yavaşsın.
Koş, koş, koş. Dikkat et ucuna, ucuna dikkat et.
Çok hızlı olman lazım. Koş.
Evet Reha.
Harikasın, harikasın. Yan bas, yan bas.
Lastikleri de beraberinde götürdü.
Reha koş.
Yan bas, yan bas, yan bas, yan bas.
Hızlanması lazım.
Evet şu an biraz
Yan bas, bir daha yan bas, yan bas, yan bas.
Biraz yavaş gidiyor şu an.
ilkinde yoruldu gibi.
Yan bas, yan bas. Burada topuklayın, topuklayın, topuklayın.
Bence gerçekten Engin ve Hakkı'yla buluşmak istemiyor.
Topuk, topuk.
Ve o da olabilir biliyor musun?
Yan koş, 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 koş. Daha hızlı koş.
Evet gidiyor.
Koş, koş.
Sanki
Ama düşüp kalkmıyor en azından.
Ucuna dikkat et.
sahilde bir gezintide gibi geziyor şu an.
Ucuna dikkat et, ucuna koş. Daha hızlı koş, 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 koş.
Hızlanması lazım ama.
<laughs> Koş.
Çok hızlı koş, çok hızlı koş.
Reha hızlan!
Hızlan, hızlan, hızlan. Dikkat et, çapraz dikkat et.
Evet. Reha.
Topuk topuk, bak unutma.
Son tura girdi Reha.
Koş, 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 koş.
Hadi, haydi son tur, dayan!
Koş, koş.
Haydi Hakkı.
Koş, koş, koş.
Hızlan, hızlan,
Haydi
Bak koş.
hızlan!
Engin.
Hadi.
Bekle bizi Engin'le Hakkı.
Koş, şimdi koş, bas, bas, bas. Bas.
Geliyoruz.
Nasıl hızlandı Engin Hakkı ya?
Koş, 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 koş.
Geliyor.
Koş, koş, koş.
O geliyor.
Yan, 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 yan.
Çıktı.
Yan.
Ve acaba Reha Hakkı'sına kavuşacak mı?
Yaptı mı?
Reha Engin'ine kavuşacak mı?
Engin'ine. <laughs>
Eşi de destekledi. Biraz ağır gitti ama hep tempolu bir ağırlıkta gitti.
Of.
Yani hiç de hat...
Başta ağır başladı, sonunda hızlandı.
Evet.
Hiç düşmedin bak.
Hiç hata yapmadın.
Düşmedin de.
Lastikleri bir ara kendinle birlikte alıp götürmeye karar verdin.
Evet.
Orada da sıkıntı olmadı. Evet Reha lastikleri de beraberinde götürdü. altmış dokuz oldu mu sence?
Ya.
Bence yaptım.
Yaptı, yaptı, yaptı.
Yaptı mı? Yaptı, yaptı.
Yaptı.
Yaptı mı?
Yaptı.
Vallahi heyecanlıyız. Yaptı mı? Sevgili yönetmenim yaptı mı?
Yaptı mı?
Söyleyin bize skoru.
Yönetmenim.
Bana şöyle bir bilgi geldi, acı bir bilgi.
Yap.
İki saniyeyle ya yaptınız ya yapamadınız.
Of.
Of.
Şu an gerildik.
Yapmış olsun lütfen.
Bizi niye geriyorsunuz ki? Bana söyleyin, ben gererim ortamı. Şu an ben de gerildim.
Tamam olur.
Ay lütfen.
Ne yaptılar acaba?
Hakkı ve Engin.
Lütfen ne olur ne olur.
İki saniyeyle ya kavuşacaksınız ya kavuşamayacaksınız.
Bence yaptık.
İstiyor musun çok?
altmış yedi yaptıysanız kavuşuyorsun Hakkı'na, Engin'e. yetmiş bir ise sana kalıyor yine.
Ya bana kalıyor yine.
Yine kalıyor sana.
<laughs>
<laughs>
Evet, iddia güzel. Hep sana kalıyor. Yapamazsa sana kalıyor.
Evet bana kalıyor.
Evet sevgili izleyenler. Onlar buluştuklarından beri başlarına gelmeyen şeyler kalmadı.
Vallahi.
Onlar vapurlar çarpıştı, arabalar çarpıştı. O aşk burada bir şekilde elektriklendi ve sonucunda altmış dokuz iddiasıyla şu parkuru tamamlaması gerekiyordu Reha'nın.
Elektrikler.
Kaçta tamamladı biliyor musunuz?
Kaç?
yetmiş bir.
Ya.
Şaka mı ya?
Ah ya.
İki saniye.
İki saniyeye ya Reha.
Aşkım koş dedim orada.
Koşabilirdin. Şurada koşsaydın.
Koş dedim ya.
Yavaş yavaş gezintiye çıktın buralarda.
Ama ilk tur tanıma turu oluyor.
İlk turda
Orada iyice tanımak istedi
Ah be.
orada bir temkinli olduk.
parkuru.
İki
Ama
O kadar...
saniye.
sonra da yoruldu diye yavaşladı.
Ama yetmiş bire yazık ya. iki saniyeli olacak iş değil yani.
Ya gerçekten ya.
Gonca da hala gülüyor. Ben senden daha çok üzüldüm Gonca.
Evet. Ama üzüldüm. Ben böyle üzülüyorum.
Ama Hakkı ile
<laughs>
Ben böyle üzülüyorum diyor ki ya.
Engin yok. Hakkı ile Engin'e gitmeyecek diye sevinme, o teselli buldu.
Evet, o açıdan birazcık tesellisi var. Doğru.
Ah aşkım ya.
Gonca her türlü kazanıyor bu iddiada.
Şuradan. Evet hep bana geliyor.
Ne yapalım?
Kazanan <laughs> yine Gonca.
Ama gerçekten üzücü. altmış dokuza yetmiş bir yapmak
Evet, iki saniye.
Hakikaten öyle.
çok üzücü. Gonca ve Reha'yı yerlerine alıyoruz üzgün bir şekilde.
<laughs> Gel.
Liderlik koltuğunda keyifler yerinde yetmiş ile Büşra ve Tunağan oturuyor. Acaba... Evet, oyun bitti ya.
Öyle gezmene gerek yok.
Evet, altmış sekiz yaparsa Hicran ve Muhammed finale gidiyorlar.
Evet.
Bakalım Hicran ve Muhammed yapabilecek mi? Alkışlarla buraya davet ediyoruz.
Hicran ve Muhammed iddiaları altmış sekiz. Yapılabilir mi? Yapılamaz mı? Ne yapılabilir? İzlediniz de, herkesi izlediniz.
Yap.
Kafanızda bir strateji oluştu mu?
Evet. Tabii ki de. Yani herkes izledim. Herkesten bir rol çaldım kendime.
Şnorkel senin boğazına dayanmış gibi duruyor. Bu anksiyeten <laughs> arttı şu anda gerçekten.
Tam ağzımda.
Sıkıştı mı o unicorn'un içine?
<laughs> Onu tutmuyor şu an, göbeği tutuyor.
Ya bu parkur için çok uzun duruyorsun Muhammed bir de ya.
Gö- göbeğim. Evet.
Avantaj mı ama bence
Avantaj mı dezavantaj mı bu acaba?
Avantaj mı, dezavantaj mı? Evet, onu da bilmiyoruz.
Yani şu iniş çıkışlarda zorlanırsın ama adımların çok dev gibi olabilir.
Evet.
Yani dolayısıyla...
Yani palet ayakkabı gibi durmuş sende. Hiç palet gibi durmuyor. <laughs> Gerçekten. Böyle minnoş minnoş da duruyorsun ya.
Evet.
Hiçbir <laughs> kaderini bekliyor gibi. Hicran ne diyorsun, yapabilir mi eşin sence?
biz bu oyunu çok izledik, çok fazla denedik.
Evde de denediniz, koridorlarda koşturdun eşini.
Evet denedik. O yüzden iddialıydı o da. Ben de ona güvendim. Yapabileceğini düşünüyorum.
Yapabileceğini düşünüyorsun.
Evet.
Yaparsan bana da izin mizin bir
Sadece bir taktik
Ya
şey.
vermek istiyorum.
arkadaşların yetmiş yetmiş bir
Ben de isterim.
Bir dakika, Muhammed de diyor ki ben de bir yaparsam bana da bir şey, bir izin.
yaptı. Heh.
Bir
Yani.
Şey, tatili kazanırsak ben de arkadaşıyla şaka şaka öyle bir şey yok, vermem.
istemediğin bir şeyi yapsın. Hayır mı?
<laughs> Hayır hayır.
Bir yasağı var mı Muhammed'in mesela? O yasağı rüşvet olarak sunabilirsin.
Var mı?
İstemediğin bir şey söyle ya.
Yo, öyle.
Yapmasını istemediğin bir şey.
Her şey yapıyor ki zaten. <laughs> Her şeyi yapabiliyor.
Halı saha malı saha gidebiliyor mu bu adam?
Yok, halı sahaya gidip halı sahaya gitmesi yasak onun.
Halı sahaya gidemiyorum ben.
O,
E,
E, yasak.
o kendi konuşurken söyler size. <laughs>
Niye yasak halı sahaya gitme?
Ben e, evliliğimizin onuncu günü bitti benim halı sahayla işim.
Aynen.
halı sahada ne yaşamış olabilirsin ya?
Aa, neden?
Çok kötü şeyler.
<laughs> Ne olmuş olabilir?
<laughs>
Sakatlık mı?
Hayır.
Reklamlardan sonra. <laughs>
<laughs> Alyansını düşürüp kaybetti.
Maçta.
Evet, on günlük evliydik.
Evet, halı saha maçında.
Aa, sonra bulamadınız mı?
Aa, bu tatsızmış.
Ben buldum.
Biz otuz kişi aradık, bulamadık.
Ertesi gün,
O kendisi geldi buldu.
Aa dur, bunu siz öne geldiğinizde konuşalım,
Evet.
evet, aynen konuşun.
tamam.
<laughs>
Evet, halı sahaya gitmesi yasak. O zaman
O hiçbir şekilde yani kazansa da arabayı da alsak o yasak.
Halı saha mümkün değil. Onu rüşvet olarak zaten unutmuştur artık.
Yok, ha, hayır.
Kaç sene geçmiş üstüne.
Yüzüğü bulsaydı düşünürdük yani, onu değerlendirirdik ama ben bulduğum için maalesef.
Hazır mısın Muhammed?
Hazırım.
Artık ilk finalist belli olacak. Kazanırsanız direkt finale gidiyorsunuz. Kazanamazsanız Büşra ve Tuna finale gidiyor. Ona göre koşman lazım.
Yapacağım inşallah.
Koşabilir misin?
İnşallah.
Koşan biri misindir?
Çok değil.
<laughs> En son ne zaman koştun?
Yani hatırlamıyorum gibi bir şey.
<laughs> O kadar yok.
Çok stabil yürüyorum falan.
Korkutucu.
Ya bakkala bile arabayla gidiyor.
Korkutucu söylemler.
Ay, yürümeyi bile sevmiyor. Ama
Üşengeç biri misin normalde?
Biraz.
Ya burada üşenme, koş, bir şeyler yapman lazım.
Yok, burada gerekirse kayacağım yani.
hayır, kaymıyorsun.
Hadi bakalım.
Yürüyorsun, koşuyorsun ama kaymıyorsun.
Evet, enteresan fikirler var.
<laughs> Kayma ya, hayır
Bakalım bu fikirleri
Kaymayayım
kayma.
gerçekleştirebilecek mi?
değil mi? Yani.
Direkt şöyle vişt diye burada oyalanmadan lastikleri biliyorsun.
Tamam, anladım. Anladım, iyi, iyi. Bakacağız.
Paletleri içeriye sokmadan dışına. Merdivenleri biliyorsun. Paytak paytak.
Tamam, bütün ta- bütün taktikleri verdin.
Evet, ben verdim bütün taktikleri.
Artık başlamam.
Tamam.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Üçten geriye sayıyorum ve artık ilk finalistimizi belirliyoruz.
Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım.
Koş! Aslan koş!
Wow.
Koş!
Çok hızlı
İyi
Bekle, bekle!
başladı.
koşuyor.
Evet!
Çok hızlı başladı.
Harikasın, devam et. Devam!
Evet.
Çok hızlı koşmuyor mu?
Koş, koş, koş.
Bayağı hızlı gidiyor.
Yavaş, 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 yavaş. Konuştuğumuz gibi oyalanma, yavaş, yavaş.
Eğer sıkıntı yaşamazsa.
Evet, evet, yavaş.
Evet, geçti.
Koş, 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 koş.
Evet.
Yavaş, yavaş. Yavaş kayacaksın. Dur, dur, dur. Evet, evet, evet.
İnanılmaz hızlı. Evet.
Eyvah. Eyvah eyvah gitti.
Ayağa takıldı.
Hadi.
Kurtardı neyse ki.
Koş, koş, koş,
Olur.
Koş, koş, koş.
koş, koş, koş. Merdivenleri söylediğim gibi, söylediğim gibi.
Evet.
Evet, evet, koş. Koş, koş,
İndi. Bayağı hızlı
Son tur, son tur,
koş, koş,
gidiyor.
son.
yavaş. Koş, bekle, bekle.
Koş.
Yapacak mı?
Tabandan, tabandan, tabandan.
En kritik yerde tabandan başlıyor.
Evet, evet, koş, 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 koş.
Geliyor.
Harikasın.
O geliyor.
Ha, yavaş, yavaş, yavaş.
Muhammed geliyor.
Ya Muhammed'in mimikleri.
Evet, evet.
Muhammed.
Kazandık.
Sadece bir hata yaptı.
Evet. Oh, çok heyecanlandım.
Muhammed'i bence hayatında bu kadar mutlu çok az görürüz.
Büyük oldum.
Abi inanılmaz mutluydun ya. Parkurda böyle çocuklar gibi şendin. Oraya koşuyor, oraya koşuyor.
Harikaydı, harikaydı.
Yani gerçekten bu mutluluğun hakkı altmış sekiz saniye olmalı.
Olmalı.
Kaç?
Olmalı.
Ve çok iyi koşuyormuşsun bu arada. Halı sahada iyisin demek ki sen eskiden.
Maalesef.
Maalesef.
Bir kariyer son bulmuş ya bir yüzük için.
Of.
Vallahi yani iyi iyi gibi geldi bana yani. Sahneyi tam tahmin edemiyorum. Sence yaptın mı?
Yapamaz, yapamadıysa çok üzülür, yıkılırım yani, çok üzülürüm.
Ya o kadar üzülme, bir oyun daha var.
Çok üzülürüm. Yok, yapması lazım.
Ama bu performansı üzülünür.
Şu takıldığına inanamıyorum yani. O yüz kere konuştuk onu.
Ama adamın kendi ayağı zaten lastik kadar. Bir de paletle ne yapsın?
Ama ayağın büyük olması avantaj olduğunu düşünüyorum. Palet dışarıda kalması gerekiyordu.
İddiaları altmış sekiz saniyeydi.
Rekor.
Hadi ne olur.
altmış sekiz saniye iddiaları vardı.
Rekor ne olur. Çok istiyorum. <laughs>
Ya sen yapmayı bıraktın bir de rekor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Haline baksana.
Perişan oldu. Sence yaptın mı Muhammed?
Yapmış olmam lazım ya.
Yapamadıysan?
Yapamadıysam unicorn'la gideceğim eve. <laughs> Onunla yatacağım akşam.
<laughs> İddiaları altmış sekiz saniyeydi. Yaptıkları süre altmış,
Hadi ya.
altmış, altmış üç saniye.
Bravo! İşte,
Bravo.
işte antrenmanın faydaları.
Aslan sıcak.
İşte evde çalışmanın sonuçları.
Evet. Bir daha tebrik
İşte unicorn.
İşte unicorn.
ediyorum. <laughs> Unicorn kızıma götürmek istiyorum. <laughs>
Evet, uzun boy avantaj mı dezavantaj mı dedik ama hakikaten rekor geldi.
Avantajmış. Vallahi helal olsun.
Programımızı bu kadar ciddiye alıp önden antrenmanlar yapmanız aşırı hoşumuza gitti. Bunun için teşekkür ederiz.
Tabii. <laughs>
O yüzden de göğsünüzü gere gere
Horozumuzu almaya gidelim.
Haydi.
horozunuzu almaya <laughs> gidebilirsiniz işte.
Yalan.
Liderlik koltuğu el değiştiriyor. Hicran ve Muhammed direkt finale gidiyor. Bizler de üçüncü oyunumuza gidiyoruz. Haydi bakalım.